1-2-3-4-5 Do you need more explanation? Ya Yok ama anlasın ama ya Hey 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 Dinleyebiliyorum. <laughs> Hadi <laughs> şimdi mikrofonu çekeyim Arkadaşlar Derse ilk başladığında dedi ki Mikrofonlarınız açık Herkes sizi duyabiliyor Evet bir özür hak ederdik ama neyse. Şimdi ya. here Aa koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi. Arkadaşlar <laughs> nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu. Diğer en sana ne ip bak. Hocam galiba oyunda mikrofonu. Herkes mikrofonu kapat. Kanka, mik mikrofonu kapat. Hocam mikrofonu kapat. Evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşını uyarın. Arkadaşını. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çıksın. Ya. Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının orada var. Kapının orada. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın. Belli olsun kim oldu. Oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu farkında değil. Evet. Hocam Nasıl oyuna... gördü ben kendimi görmüyorum. Aman ha koyun. Lütfen o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın? Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.